Merhaba arkadaşlar, eksi otuz dereceden Kazakistan'ın başkenti Astana'dan selamlar. Kelimenin tam anlamıyla donduğumu böyle hissediyorum. Yılbaşına sayılı günler kaldı. Burada dışarıda çok güzel bir alan kurulmuş yılbaşı kutlamaları için. Bugün biraz bunu göstermek istiyorum. Burası evet soğuk bir ülke. Başkent Astana evet soğuk bir şehir ama hiçbir şey insanları durduramaz. Yılbaşı burada büyük bir coşkuyla kutlanıyor. Çünkü Kazakistanlı insanlar kutlamalar yapmayı zaten çok seviyorlar. Yani burada özellikle düğünler olsun, özel günler olsun çok güzel kutlanıyor ve burada yılbaşı da oldukça önemli bir gün. Bakalım insanlar yılbaşı coşkusunu burada nasıl yaşıyorlar? Bu videoda biraz onu göstermek istiyorum. Ocağın biri ve ikisi Kazakistan'da resmi tatil, yılbaşı tatili. Onu da söylemek istiyorum. Yani ne kadar büyük bir coşkuyla kutlandığını siz düşünün. otuz bir Aralık'tan sonra tam iki gün tatil. Burada güzel bir coşku var. Özellikle çocuklar burada çok güzel eğleniyor ve yılbaşı lam-, e, ağacının lambaları da ışıkları da yakıldı. Burada her sene yılbaşı ağacının ışıkları özel bir günde yakılıyor. Burada da iki üç gün kadar oldu. Alanlar güzelce kuruldu, hazırlandı. Bakalım burada insanlar yılbaşı coşkusunu nasıl yaşıyorlar, neler yapıyorlar. Biraz onları göstermek istiyorum. Süslemelere ge- gerçekten bayıldım. Hadi biraz bakalım ne var ne yok. Arkadaşlar bu videoda bir şey de itiraf etmek istiyorum. Siz tabii ki bu videoyu tek parça halinde izliyorsunuz. Ancak ben bu videoyu çekmek için bugün üçüncü sefer üçüncü günde buraya geliyorum. Neden üç gündür geliyorum? Çünkü önceki iki gün hava eksi yirmi dokuz, eksi otuz dereceydi ve ben bu derecelerde gerçekten çok zorlanıyorum. Yani şunu anladım, benim limitim eksi yirmi beş dereceymiş. Aynı zamanda ekipmanlarımın şarjı da çok hızlı bir şekilde bittiği için bu biraz çekim yapmaya müsaade etmiyor. Aynı zamanda eldiven takmama rağmen ellerimin, e, ayaklarımın ve göğüs bölgemin donmaya başladığını hissetmiştim. Oldukça zorlanmıştım. Bugün hava böyle eksi yirmi dereceye yükselince, evet yükselince tekrardan buraya geldim ve burayı biraz daha böyle göstermek istedim. O yüzden video içindeki sahneler aslında üç farklı günden sahneler olacak. Şu anda başkent Astana'daki Bağımsızlık Meydanı'ndayım ve burada görmüş olduğunuz saray Bağımsızlık Sarayı. Burada da dijital güzel Kazakistan bayrağını burada yapmışlar. O da çalışıyor. Hemen şurada gördüğünüz yerde insanlar böyle hani simitler vardır ya, yüzme simitleri gibi, onların biraz daha büyüğü var. Çocuklar şu kar alan, kar olan ortamda merdiven tamamen karla kaplanmış. Oradan böyle bu şekilde kayıyorlar. Çocukların en büyük eğlencesi kış aylarında bu oluyor. Ya da böyle aileler çocuklarını alıyor, çekerek biraz böyle gezdiriyor. Burada bu şekilde kayıyorlar. Hani bugünün en mutlusu kesinlikle çocuklar oluyor. Bugün bir pazar günü olduğu için bu alanda oldukça kalabalık. Bu şekilde göstermek istiyorum. Burada kış günlerinde güneş yaklaşık saat dört gibi batmaya başlıyor. Şu anda saat Yaklaşık dört gibi ya da dörde on dakika var. Hava hafiften böyle kararmaya başlayacak birazdan. O yüzden burayı da bu şekilde biraz göstermek istiyorum. Geçen sene yine şehrin bu noktasında yılbaşı ağacı kurulmuştu. Burada yine kurulmuş ama bu sene daha böyle büyük bir alan yapılmış. Buraları da göstermek istiyorum. E, ışıklar kamerada yanıp sönüyor olabilir. Gerçekte aslında böyle görünmüyor. Kamerada neden böyle göründüğünü bilmiyorum. Biraz daha buralara hareket etmek istiyorum. Burada çok güzel süslemeler var. İnsanlar özellikle fotoğraf çekiniyor ve hava karardığında çok daha güzel görünüyor. Yılbaşı ağacının altına baktığımız zaman da yine burada böyle işte güzel süslemeler yapılmış. Noel Baba var, karlı evler falan var. Çocuklar burada oturup daha çok fotoğraf çekiniyor. Ama yetişkinler de bunlara ilgili. Burada yine başka bir alan kurulmuş. Yine insanlar burada fotoğraf çekiniyor işte. Güzel zaman geçirmeye çalışıyorlar. Biraz daha ilerleyince burası oldukça büyük bir alan. Burada yine çocukların resim çekindiğini görüyoruz. Onları da şu şekilde göstermek istiyorum. Yani burada genç yaşlı insanlar gerçekten kutlamalar yapmayı çok seviyorlar. Ve hani bu tarz şeyleri hep bir eğlenmeye bir bahane olarak görüyorlar. Ve yılbaşı olduğu zaman da özellikle burada güzelce eğleniyorlar. Burada çocuklar resim çekiniyor, oturmuşlar. Ondan sonrasında biraz da şu süslemeleri göstermek istiyorum. Ya alan gerçekten Avrupa'dakileri aratmıyor. Çok böyle e, her şey düşünülmüş diyebilirim. İnsanın böyle içini açan bir süsleme var. Arkada da Hazreti Sultan Camisi'ni görüyorsunuz. Burası Orta Asya'nın en büyük ikinci camisi. Ve insanlar burada eğlenmeye devam ediyorlar. Kazakistan'a ilk geldiğim günlerde insanların devamlı bir şeyler kutlamaya meraklı olması beni çok şaşırtmıştı. Yani burada en ufak bir kutlamada bile insanlar restoranlarda özel odalar kiralıyorlar ve bunu sevdikleriyle beraber yemek yiyerek kutluyorlar, şarkılar söylüyorlar. Buna kelimenin tam anlamıyla bayılıyorlar. Bir de burada şöyle bir olay var. Kazaklar bir şeyin dışarıdan nasıl göründüğüyle çok fazla ilgileniyorlar. Yani burada dış görünüş her şey diyebilirim. Buradaki Noel pazarındaki bu ışıklar, etrafın süslendirilmesi bu kadar devasa ve görkemli. Böyle güzel manzaralara bakmak hani benim içimi ısıtıyor diyebilirim. Ve Kazakistan'da bu dış görünüş olayı öylesine bir kültür olmuş ki özellikle buradaki kadınlar kişisel bakımlarına çok önem gösteriyorlar. Sık sık maniküre, pediküre ve cilt bakımlarına gidebiliyorlar. Yani dış görünüş sadece yapılan işte değil, insanların kendisinde de çok önemli. Bunu görebiliyoruz. Yani buradaki bu kültürden dolayı Kazakların elinin dokunduğu her yer adeta bir şölen alanına dönüyor. Özellikle eksi otuzların göründüğü bir başkentte böylesine ışıklar, böylesine süslendirmeler, aileleri burada görmek, mutlu insanlar görmek insanın içini ısıtıyor diyebilirim. Bu kadar soğukta dışarıda böyle bir aktivite yani hiç beklemiyordum. Burada geçen sene de böyle bir alan kurulmuştu ama bu sene kurulan alan çok daha görkemli, çok daha büyük.
Kazakistan'da yeni yıl vakti geldiği zaman ben buraları çok seviyorum. Çünkü burası aslında çok soğuk bir ülke biliyorsunuz. Şu an eksi otuz ve eldivenimin içinde ellerimin böyle parmaklarımın ucunun biraz donduğunu hissediyorum. Bu beni biraz zorluyor. Ama insanların bu kadar mutlu olduğunu görmek, burada böyle eğlendiklerini görmek de bir anda biraz da sıcak hissettiriyor aslında. Hani hava soğuk olduğunda kışları biz burada daha çok A V M'lere gidip kapalı alanlarda vakit geçirmeye çalışıyoruz. Ama yılbaşı vakti olduğu zaman hiç kimse bakmıyor. Herkes eğlenmeye iyice bu şekilde giyinip dışarıya çıkıyor. Eğlenmeye çıkıyor. Buralara geliyorlar. Burada daha çok çocuklar, e, kayma alanlarında kayıyorlar ya da bu şekilde böyle aletleri alıp bir şekilde kayıyorlar. Yani yılbaşı geldiğinde insanlar hava ne kadar soğukmuş, ne kadar sıcakmış buna bakmıyor. İyicene giyinip çıkıyorlar. Özellikle, e, otuz bir Aralık akşamı bu alanda, bu dev alanda koca, yani devasa bir konser oluyor. Geçen sene eksi yirmi iki derece vardı otuz bir Aralık'ta ve devasa o konsere biz de katılmıştık. Ve bu konser bayağı da bir uzun sürmüştü, saatlerce sürmüştü. İnsanlar doyasıya eğlenmişlerdi. Yani arkadaşlar kötü hava yoktur burada, uygun kıyafet vardır diyebiliriz. Uygun kıya-, kıyafetlerini alan herkes, iyice giyinen herkes buraya bu şekilde eğlenmeye geliyor. Süslemeler de o kadar güzel ki insanın böyle içi açılıyor gerçekten. Aslında ben buraya tam anlamıyla Noel pazarı demek istemiyorum. Çünkü şöyle bir fark var. Kazakistan'da Kazaklardan sonra en büyük ikinci etnik grup Ruslar. Ülkenin yüzde on beşini oluşturuyor yaklaşık ve Ruslar Ortodoks Hristiyanlığa mensuplar ve Ortodoks Hristiyanlıkta Noel yedi Ocak günü ku-, kutlanıyor. Yani alışıldığın aksine, alışılmışın aksine yirmi dört yirmi beş Aralık'ta değil yedi Ocak'ta kutlanıyor. O yüzden Kazakistan'da ve Rusya'da ve bu coğrafyalarda bu ağaca Noel ağacı değil yılbaşı ağacı deniyor. O yüzden ben buraya kelimenin tam anlamıyla Noel pazarı demek istemiyorum. Burası biraz daha yılbaşı pazarı, yılbaşı alanı. Avrupa'dakilerden şöyle bir farkı var. Avrupa'daki Noel pazarlarında genellikle insanların e, oturup ya da ayakta bir şekilde, ama çoğunlukla ayakta bir şekilde işte bir şeyler içtiğini görürsünüz. Ondan sonra sıcak şarap çok meşhurdur. Churros çok fazla yenir ve böyle özellikle sosis, sosisli dediğimiz bizim yemek çok fazla yenir. Avrupa'da pratik bu şekilde. Buradaki Noel pazarlarında pek böyle bir durum yok. Bunun biraz havayla da alakalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Avrupa ülkelerinin hiçbiri yaklaşık olarak bu kadar soğuk olmuyor ve burada eksi otuzda özellikle ayakta bir şeyler içmek, bir şeyler yemek açık alanda çok fazla mümkün değil. O yüzden burada şöyle bir pratik var. Bu alanları genellikle insanların eğlenmesi için e, tasarlamışlar. Burada kayma alanları daha çok oluyor ve ondan sonra insanlar yanlarında genellikle bir şeyler getiriyorlar. İşte kızaklar getiriyorlar küçük ya da bu simit dediğimiz e, daha önce gösterdiğim şeyler. Daha çok burada çocuklar eğleniyor. Yetişkinler de biraz çocuklarını eğlendirip fotoğraf çekinmeye, biraz böyle atmosferi yaşamaya geliyorlar.
Dediğim gibi özellikle burada kış aylarında insanlar çok fazla dışarıya çıkmayı tercih etmediği için bu yılbaşı alanlarını biraz bahane olarak kullanıyorlar ve dışarıda karda biraz kayarak böyle vakit geçirmeye çalışıyorlar. Yani Avrupa'daki Noel pazarlarından ana fark, buralarda genellikle insanlar bir şeyler yeme içmeye gelmiyor. Tabii ki burada kapalı alanlar var. Hemen bir tanesinde önündeyim şu an. Mesela bu kapalı alanda aslında hafta sonları böyle patlamış mısır servisi yapıyorlar. Sıcak çay servisi yapıyorlar. Bunları girip alabiliyorsunuz. Ancak hani kelimenin tam anlamıyla böyle daha çok yeme içme için değil de insanlar biraz da kısa süreli eğlenme, çocuklarını eğlendirmek için geliyorlar. Tabii ki patlamış mısır, çay gibi böyle basit şeyleri bulabiliyorsunuz ama Avrupa'daki gibi ana amaç burada bir şeyler yemek ve ayakta uzun süre vakit geçirmek değil. Arkadaşlar, Kazakistan'da insanlar işte yılbaşını bu şekilde kutluyorlar. Hava ne kadar soğuk olursa olsun böyle alanlara gelip ailece eğleniyorlar, geziyorlar. Hep söylediğim gibi yani bunu söylemeyi gerçekten çok seviyorum. Kazaklar sanki böyle hani hep eğlenmek istiyorlar da eğlenmeye bir bahane arıyorlar gibi. Dans etmeyi, şarkı söylemeyi, böyle e, bir araya gelip de bir şeyler yapmayı bu kadar seven başka bir millet görmedim. Çünkü ben buraya gelmeden önce Kazakistan'a ilk geldiğimde bu duruma çok fazla şaşırmıştım. Şimdi buna biraz daha alıştım. İnsanlar burada eğlenmeyi, güzel vakit geçirmeyi seviyorlar. Hafta sonu da pazar günü de olduğu için burada biraz daha böyle çocukların daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Kazakistan'da insanların yılbaşı kutlaması hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz de benim gibi şaşırdınız mı? Lütfen onu da yorumlara yazın. Yorumlarınızı çünkü çok merak ediyorum. Hepsini okuyup cevap vermeye çalışıyorum. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinize göstermeyi ve abone olmayı da unutmayın. Ben Batuhan, bir sonraki videoda görüşmek üzere.